CNBC ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, KOBİ'ler Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bu hafta e-Fatura, e-Belge sistemlerini konuşacağız. Çünkü dijital dönüşüm hız kazanmaya devam ediyor. İşletmeler için de e-Fatura çok önemli bir süreçten geçiyor ve acaba KOBİ'ler bu noktada hangi yöne doğru evriliyor, bunları konumuza konuşacağız. Stüdyo konuğumuz BirFatura CEO'su ve kurucusu İbrahim Bayır bizlerle. İbrahim Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Alara Hanım.
Şimdi hem yazılım hem teknoloji hem de aslında faturalaşma sürecine dair bir konudan bahsedeceğiz sizinle. Öncelikle bir sizi tanıyalım. Çünkü son zamanlarda e-Fatura, e-Belge tarafı Türkiye'de önemli bir noktaya gelmiş durumda. Peki siz BirFatura olarak hangi motivasyonla hangi yıl böyle bir adım atmayı planladınız?
Aslında 2016 yılında kuruldu BirFatura. Fakat BirFatura kurulurken aslında belki birçok girişimcinin de yaşadığı hikayedir bu. Doğrudan biz e-Fatura entegratörü olalım, e-Fatura yapalım diye kurulmadı. Bunun biraz daha eski geçmişi var. O dönemler normal bir yazılım şirketiydik aslında. O dönemde bir ortağım vardı. E-ticaret yeni yükseliyordu Türkiye'de. İşte N11 gelmişti, Türkiye'de yeni pazar yeri kuruluyordu. Dedi ki ya gel bir e-ticareti deneyelim. Senin işte dijital tarafın, yazılım tarafın güçlü, benim satın alma tarafı güçlü. Derken evet,
Trene önden katılalım dediniz pandemi öncesi, çünkü böyle bir aslında girişimle sektöre girmek önemli bir cesaret.
evet kesinlikle. Biz aslında kendimiz e-ticaret yapmaya başladık o dönem. Yani bayağı çeşitli ürünler sattık. Böyle zeytinyağları, saatler, medikal ürünleri vesaire. Derken ya bu süreçte bir şey gördük. O dönem zaten e-faturayı çok az firma kullanıyordu Türkiye'de. Çünkü limitleri çok yüksekti. Biz kendimiz için aslında kolay, normal A4 kağıttan işte faturayı basabileceğimiz bir yazılım yapalım dedik. Çünkü çok fazla zaman alıyordu. Onları Excel'de hesapla koy falan. BirFaturayı isimsiz olarak kendimiz için yaptık günün sonunda. Ve hikaye öyle bir gelişti ki biz e-ticareti bıraktık. Çünkü e-ticaret çok zor bir alan aslında. Kolay ama zor. Yani o dönem ticaret tarafını çok bilmiyorduk. Yani e kısmına çok bakmayın.
Evet.
Normalde ticaretin e hali, dijital hali. Fakat şöyle bir gelişme oldu. Faturalarımız çok düzenliydi. İşte muhasebecimiz bir gün dedi ki ya İbrahim, senin faturaların çok düzgün geliyor. Benim de bir akrabam var. Acaba kullandırtabilir miyiz bu yazdığın programı? Dedim olabilir. Bir gittim, görüştüm. İlk soru şu. Ne kadar ödeyeceğim dedi ben bunun için. Ben de o dönem dedim ki ben bunu satmayacağım dedim ya. Kusura bakmayın, nasıl dedi, nasıl satmayacaksın dedim. Yani kiraya vereceğim aslında, aylık yıllık bir abonelik yapmayı dedim düşünüyorum.
Çok güven duymadı tabii ki ilk müşteri de olması neticesiyle. Birkaç ay sonra bu modele evrildik ve ilk müşterimiz oldu gerçekten. İşler aslında biraz böyle gelişti. Yani kendimiz için yazdığımız bir yazılımı günün sonunda hizmet olarak herkese vermeye başladık. BirFatura'nın kuruluş hikayesi biraz böyle. Yani e-ticaret yaparaktan BirFatura tüm e-ticaret yapanlara hizmet vermeye başladı.
Şimdi baktığımızda 10 yıla yakındır aslında sektörde varsınız. 9. yılınızı tamamladınız diye düşünüyorum burada.
Evet.
Peki müşteri trafiği, e-faturalama hacminde nasıl bir artış yaşandı? Yani KOBİ'lerin talebi nedenli gelişti peki?
Evet. Burada devletimiz bence çok önemli hamleler yaptı. Biz 2017-2018 gibi sektörden gelen haberleri tabii ki doğrudan dinliyoruz, müşterilerimizi dinliyoruz. E-ticaret yapanlar doğrudan baremlere takılmadan kendileri gönüllü olarak e-faturaya geçmeye başladılar. Şimdi biz de bu dönemde araştırdık neden geçiyorlar diye. Aslında önümüze çok net bir tablo çıkıyordu. Çünkü e-ticaret yapanlar çok fazla fatura kesiyorlar gün içerisinde. Birkaç yüz tane, hatta binlerce keseni de gördük. Şimdi standardı bu işin 3 tane, 3 nüsha olarak fatura kesiliyor. Bunun bir nüshası müşteriye kargo ile beraber gönderiliyor, ürünle beraber. Bir nüshası kendilerinde kalıyor, bir nüshasını da muhasebecilerine gönderiyor. Fakat problem şu, bir bunu basmak için örneğin günlük 100 tane faturayı basmak için her biri için manuel olarak işlem yaptığınızda yaklaşık 2,5 dakika gibi bir süre gidiyor. Ve daha büyük problem şu oluyor. Bu faturaları 10 yıl boyunca saklamanız gerekiyor. O kağıtları bastığınız düzenli olarak 10 yıl boyunca saklamanız gerekiyor yasal olarak. Çünkü 9. yılda işte maliyeden size bir yazı gelebilir. Şu numaralı faturayı çıkarın, hani ispat edin denilebilir. Dolayısıyla bunu gözünüzde bir canlandırın, bir arşiv yaptığınızı düşünün. Bunun için oda veya depo kiralamanız gerekiyor. Bu çok büyük bir nedendi. İkincisi ise ürünü gönderiyorsunuz. E-ticarette küçük bir paket gönderdiniz ancak karşı taraf ürünü almıyor. Veya bir deniyor, size geri gönderiyor. Ortada faturası yok. Size faturayı geri göndermiyor. Yasal olarak sizin ürünü almanız gerekiyor, iade almanız gerekiyor. Ancak faturası yok. Faturası olmadığı için de siz onu tekrardan iptal edemiyorsunuz ve vergisini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu nedenlerden dolayı e-ticarette e-fatura birbirini tetiklemiş oldu. İnsanlar, satıcılar gönüllü olarak e-faturaya geçmeye başladılar. Biz de tam bu dönemde bunu fark ettiğimiz için Kendimiz özel e-fatura entegratörü olmak için Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuruda bulunduk ve 2020 yılında da bu lisansı aldık. 2020 yılından bu yana da tamamen kendi altyapımız üzerine hizmet veriyoruz aslında.
Evet, 2025 yılındayız. 2020 yılından bu yola 5 yıl geçmiş arada.
Evet.
Sizin bu sektörde aslında e-faturalama tarafında aktivitenizi arttırmanızın üzerinden. Peki hangi aşamada şu an Türkiye e-Fatura ve e-Belge tarafında? Yani mevzuatta belli değişiklikler de yapıldı bu zamana kadar.
Hı hı.
Peki beklenilen yerde miyiz şu an?
Bence beklenilen yerdeyiz. Bu e-belge tarafında Avrupa'da da çok iyi bir noktadayız. Birkaç tane beklediğimiz e-belge çeşidi halen var. Umarım onlar da yakında çıkacaktır. İşte e-gider pusulası gibi. Bunlar da çıktığında daha da rahatlayacak. Yani bu hem ülkemiz için hem KOBİ'ler için büyük bir rahatlık açıkçası. KOBİ'lerimiz de bu konuda iyiler.
Evet, adapte olabildiler mi İbrahim Bey baktığımızda? Çünkü dijitalleşme diyoruz fakat hem maliyet hem de bilinç tarafında daha soğuk durduklarını da görüyoruz. Peki e-faturada bir adaptasyon süreci KOBİ'lerde var mı?
Var fakat ben bizim KOBİ'lerimizi çok akıllı bulurum genelde. Bir de çok komşucudurlar. Yani komşular geçtiği zaman o içindeki korkuları atıyorlar ve hızlı olarak adapte oluyorlar. Bir de biliyorsunuz yani biz bu konuda iyiyiz bence. E-Devlet hizmetleri de var. Yani bugün artık herkes bu teknolojinin içinde. Bankacılıkta çok iyi bir konumdayız. Herkes bankacılık uygulamalarını kullanıyor.
Ki Avrupa ile kıyasladığımızda da birçok konumdan eminim sizin de böyle yorumlarınız var mıdır merak ederim tabii. Hani Avrupa'dan daha iyi bir bankacılık sistemimizin olduğunu konuşuyorlar. Peki e-faturada böyle miyiz?
Kesinlikle bence öyleyiz. Şimdi Avrupa'da vergi çerçevesi biraz daha farklı. Tabii orada beyana dayalı bir sistem de var. Ve denetimler geldiğinde çok ağır yaptırımları var. Bizde ise hani e-belge tarafımız evet bence çok iyi gidiyor. İşte özel entegratörlük kavramı, merkezi olarak toplama sistemi Avrupa'da da yaygınlaşmaya başlıyor. İşte İtalya'da vardı. Almanya yakın bir zamanda geçiyor. Fransa geçecek mesela. Bizdekine benzer bir yapıda. Zaten bizdeki e-fatura altyapısı da ilk Avrupa'daki UBL standardından alınmıştır ve bize göre özelleştirilmiştir aslında. Yani e-belgeler tarafında şu anda Avrupa'dan öndeyiz aslında.
Peki ürünler tarafına baktığımızda İbrahim Bey, şimdi KOBİ'lerin bir adaptasyonu olduğunu söylemiştiniz. Peki hangi ürünlere daha fazla talepleri var? Yeni ürünler gelecek mi? Hem bilgilendirme amaçlı izleyicilerimize hem de sektöre dair yeni yatırımlar olacak mı da biraz sizden dinleyelim.
Hı hı. Tabii. E-Fatura ve earşiv fatura iki çeşit aslında bahsettiğimiz en temelde kullanılan, en çok kullanılan belge tipleri bunlar. E-Fatura tarafı çok daha net ve bu biraz da bizim ülkemize özel bir yapısı var. Ben e-faturayı geçen bir firmayım. Siz de e-faturaya geçen bir firmaysanız size kestiğim fatura otomatik olarak aynı e-posta gibi doğrudan sizin o e-fatura sisteminize düşüyor. Yani bu düşüş de şöyle oluyor ilerleyiş. Ben kestiğim anda belli doğrulamalar oluyor. Sonra GİB'e gönderiliyor. GİB bunu doğruluyor. Sonra size iletiyor. Yani ortada çok merkezi bir sistem var. Ve kuralları da çok net. Evet, zaman içerisinde kurallar değişse de bu değişikliklere hızlı olarak adapte olunuyor ve sistem çok hızlı ilerliyor. Genelde işte bir faturayı kestiğinizde en fazla yarım saat, belki bir saat sonra sizin elinize ulaşmış oluyor. Ve bu inkar edilemez bir şey. Çünkü benim kestiğim ortada, sizin aldığınız, bunların hepsi de hem bizler tarafından hem de GİB tarafından loglanıyor. Her an görünebiliyor. Bir diğeri ise earşiv fatura var. İşte earşiv faturada kesen taraf e-fatura mükellefi olabiliyor. Ancak alan taraf, örneğin siz son kullanıcısınız, herhangi bir vergi mükellefiyetiniz yok. Size kesilen fatura günün sonunda earşiv faturaya dönüşüyor. Size e-postayla veya kağıt olarak geliyor. Ancak siz bu belgeyi alıp GİB'in sitesinden doğrulayabiliyorsunuz. Gerçekten böyle bir fatura bana kesildi mi diye bunu doğrulayabiliyorsunuz. Burada böyle ince bir ayrım var sadece.
Dijitalleşme diyoruz, değişen dönüşen süreçlerden bahsediyoruz. Şimdi bir siber saldırı geldiğinde artık avukatların da hukuki boyutta teknolojiyi takip etmesi gerektiği konuşuluyor. Peki şimdi e-fatura diyoruz, e-defter, e-arşiv tarafını konuştuk. Muhasebeci ve mali müşavirler bu konuda bir eğitim almalı mı? Dönüşen bir süreç var mı sizin sektörünüzde?
Kesinlikle var. Mali müşavirler de tabii ki adapte olmaya çalışıyorlar günün sonunda sisteme. Hatta şu aralar çok yeni eğitimler görüyorum. Biz de kendi muhasebecimize bunu aldırıyor. Çok da değerli buluyorum. İşte yapay zeka uygulamaları ile muhasebe sistemlerinin entegrasyonu. Çünkü yapay zeka dediğimiz şey sadece ChatGPT'den ibaret değil. Bunu günlük hayatımızı kolaylaştırması gerekiyor. İşte mali müşavirler için de, muhasebeciler için de benzer yapılar var.
Yapay zekayı kullanarak buradaki belgelerin aktarımı, doğrulanması, yorumlanması gibi konularda eğitimler veriliyor. Ben bunu hep savunuyorum. Yani mali müşavirler bir süre sonra biraz daha mali danışmanlara dönüşecekler. Çünkü birçok iş süreçleri artık otomasyon sayesinde yapılabilir hale geliyor.
Peki istihdama katkısı nedenle olacak? Çünkü yapay zeka dediğimizde hep acaba bir istihdam kaybı yaşanır mı sorusu akıllara geliyor. Sizin sektörünüzde yeni bir alan açar mı, bir istihdam kaybı yaratır mı?
Şimdi bu hep korkutucu bir senaryo olarak görünüyor ama bu sanırım bütün teknolojik gelişmelerin her safhasında oldu.
Evet.
İşte belki
Belki belirsizlik mi bizi bu soruya doğru itiyor İbrahim Bey?
kesinlikle ama burada çok yeni alanlar açılıyor. Yani yapay zeka da kendi içerisinde dallanıyor. Yani bu konuda eğitim verenler, danışmanlık verenler, özel sektörler bazında inceleme yapanlar, kitap yazan çok yeni alanlar açılıyor kendi alanında da. Yani yapay zeka geldi hop işte bütün işler bitti diyemiyoruz. Yani bugünkü haline baktığımızda halen onun kontrol edilmesi gerekiyor. Evet, işleri kolaylaştırıyor ama ben doğrudan çok kısa zamanda büyük bir böyle olumsuz istihdam yaratacağını hemen düşünmüyorum. Yeni alanlar açacak kesinlikle.
Programın başında da siz değinmiştiniz, bir hatalı fatura olduğunda büyük bir aslında maliyet kaybına yol açabilir. Bu süreçte peki KOBİ'lerin bakışı nedenle değişti?
Evet.
Çünkü diyoruz ki bilinç tarafı ve maliyet tarafı var. Peki maliyetler sizin sektörünüze nedenle ilerliyor?
Evet.
KOBİ'leri zorlayan bir süreç var mı sizce?
Aslında bence yok. Eskisinden daha kolay süreçler ilerliyor. Çünkü önceden fatura için önce işte matbaacıya gidiliyordu. Oradan baskılar alınıyordu. Onlar bir şekilde ofise getiriliyordu. Daha sonra bunlar yazıcıda çıktı alınıyordu. Sürekli bir toner masrafı vardı. Bunlardan daha büyük masraf ise az önce bahsettiğim gibi belki binlerce, belki yüz binlerce faturayı 10 yıl boyunca bir yerde arşiv olarak, düzenli olarak tutmanızdı. Artık bu masraflar yok aslında. Bir de çok hızlı olarak buna ulaşabiliyorsunuz. İşte biz bu 2016'da ilk başladığımızda kağıt faturayla devam ediyorduk. Bu geçişi çok net olarak gördük. Yani müşterimiz bizi arıyordu. İşte ben e-faturaya geçmek istiyorum ama elimde 100.000 tane bastırdığım eski fatura var. Bunu ne yapacağım? Şimdi o fatura resmi bir belge olduğu için onu yok etmenin dahi bir prosedürü var günün sonunda yani. Onun maliyeti bence çok daha yüksekti. Artık çok daha konforlu bir alan var. Faturayı evden kesebiliyorsunuz. Herhangi bir çıktı almanıza gerek yok.
Peki Anadolu'daki KOBİ'ler bu adaptasyona bir ayak uydurabildiler mi? Burada bir sorun yaşandı mı?
Hiçbir sorun yaşanmadı. Anadolu insanı yani ticaretine bakar. Eğer orada ne gerekiyorsa, örneğin Kayseri bu konuda bence çok öncüdür, yani beklemezsiniz belki ama çok öncüdür. Çok hızlı olarak adaptasyonu sağlar. Hemen ticaretine bakar. Çünkü öğreneceği şey aslında günün sonunda eskiden kestiği faturayı dijitalde nasıl kesecek? Hesap kitap dahi çok daha kolaylaştı ki bizim sistemimizde örneğin bir faturada hiçbir hesap kitap yapmaz. Hata yapmaması için gerekli her şey zaten düşünülmüştür. Sipariş gelmiştir, sadece bir tıkla faturaya dönüştürür. Hiçbir hesap kitap yapmaz, hiçbir müşteri bilgisini girmez. Tüm süreç otomasyondadır zaten.
Biraz da yıl sonu beklentilerini sizinle konuşalım. Şimdi geçtiğimiz seneyle bu seneyi kıyasladığımızda ne kadarlık bir e-fatura hacmi yaşadınız, ne kadarlık bir artış vardı ve yıl sonu beklentileriniz neden ilerliyor?
Yıl sonu beklentilerimiz aslında yıl başında yaptığımız planlara göre bir miktar daha düşük ilerliyor. Fakat bunun nedeni aslında biraz şu anda ekonomimizin biraz durağanlaşmış olması, enflasyonun çok yüksek olması. Bunlar KOBİ'leri çok cidden olumsuz etkiliyor. Çünkü KOBİ'ler günün sonunda ticaret yapıyorlar. İşte kazanamıyorlar ve kazanamadıkları için gerçekten kapatıyorlar işletmelerini. Şu anda biz de sistemden bunu takip ediyoruz ve doğruluyoruz. Örneğin bizim sistemimizi bırakan 100 kişinin yaklaşık 40'ı 45'i ya e-ticareti bırakıyor ya da komple ticareti bırakıyor.
Çok önemli bir veri aslında bakıldığında. Ben de aslında şaşkın bir şekilde dinledim sizi. Peki yıl sonu beklentilerinde bu artacak mıdır? Yani bir toparlanma öngörüyor musunuz?
Kesinlikle bir toparlanma olacak çünkü yani az önce bahsettiğim gibi Anadolu insanı hani uyanıktır. Yani burada eğer kendisine ekmek bulamazsa başka yerde ekmek arıyor günün sonunda.
Evet.
Yani ihracatı deniyor, işte mikro ihracatı deniyor. Ne yapabilirse onu deniyor.
Enflasyon diyoruz, ekonomi tarafındaki zorluklardan bahsediyoruz. Peki sektörün zorlukları neler? Biraz da bu tarafı konuşalım sizinle. Yani evet e-ticaret büyüyor, evet aslında ticaretin arttığı, dijitalleştiği bir noktadan da geçiyoruz. Peki sektör hangi zorlukları barındırıyor sizin açınızdan?
Sektörün aslında birçok ayağı var e-ticaretin. İşte birisi pazar yerleri, olmazsa olmaz kesinlikle. İkincisi kargolar, üçüncüsü ödeme sistemleri gibi. Şimdi sektörün zorlukları şu son dönemde sanırım en çok zorlayan şey müşterilerimizi kargo maliyetleri oldu. Kargo maliyetleri enflasyonun çok üzerinde bir artış gösterdi. Bu da dolayısıyla Kargolar yüksek olunca bu sefer insanlar sipariş verirken bir tereddüte düşüyorlar veya birkaç tanesini birleştirmeyi çalışıyorlar. Ona göre sipariş veriyorlar. Bunun biraz zorladığını görüyoruz. Yapay zeka örneğin işte satıcıların şu anda elini biraz güçlendiriyor. Neden? Ürün açıklamalarını girmek artık daha kolay. Ürünleri fotoğraflamak, fotoğrafları çeşitli yerlerde kullanmak daha kolaylaştı.
Evet.
Bir yandan teknoloji anlamında kolaylaşırken işte bir yandan zorlukları var. Yani ülkemizin durumu biraz burada zor ve daha çok e-ihracata yönelmeye çalıştıklarını gözlemliyoruz biz.
Hı hı. Şimdi siber saldırılar da son zamanlarda çokça konuşuluyor. Siz de teknoloji odaklı bir firma olduğunuz için bu konuda nasıl önlemler alıyorsunuz? KOBİ'lere nedenle bir yardım ya da hizmet veriyorsunuz?
Evet, bu konu <laughs> maalesef dijitalde iş yapan sanırım herkesin büyük bir, evet yani bir problemi.
Kanayan bir yarası mı oluyor?
Biz bunun için sürekli bir uğraş halindeyiz. Ücretli araçlar kullanıyoruz. Hatta yetmiyor, ücretini verip kendimize saldırı düzenletiyoruz. Saldırılar sonucunda rapor...
Tatbikat tarzı bir saldırı mı İbrahim Bey bu?
Evet, tatbikat, yani bu belki duymuşsunuzdur, beyaz şapkalı hackerlar vardır. Ücreti dahilinde sizin sisteminizin açıklarını bulmaya çalışır ve size raporlar aslında bir hacker gözüyle. İşte biz onlara ödeme yapıyoruz. Bunun yanında her yıl biz GİB'ten, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan lisansımız olduğu için her yıl kendimize resmi olarak lisanslı yerlerden sızma testleri yaptırıyoruz. Ve o çıkan testler sonucunda da tabii ki önlemler alıyoruz. Bunun yanında ise doğal aslında işin sürecinde biz büyük pazar yerleriyle çalışıyoruz ve orada da iyi partnerlerdeniz yani. Çünkü bugün 15 binin üzerinde kullanıcımız var aktif olarak bir faturayı kullanan. Pazar yerleri doğrudan bizi denetliyor veya denetletiyorlar. Örneğin en son Amazon bizi denetletmişti. Sanırım Deloitte'a denetletmişti. Bu denetim de öyle hemen bir iki günde bitmiyor. Yani aylarca süren bir süreç. Bütün yazılımı böyle didik didik ediliyor. İşte güvenlik açıkları bakın.
Uzun bir saha çalışması var anladığım kadarıyla orada.
Kesinlikle evet. Biz hani burada yaptığımız işin çok bilincindeyiz.
Evet.
Daha önceden de saldırılar düzenlendi. Ara ara da düzenleniyor. Bunları da 7/24 izleyen sistemlerimiz var.
Denetimleri sıkı bir şekilde tutuyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet, BirFatura CEO'su ve kurucusu İbrahim Bayır, çok teşekkürler değerli katkınız için, maalesef süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, bu hafta KOBİ'ler Konuşuyor'da e-faturayı konuşmuştuk. Haftaya yeni konularımız ve konuklarımıza görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.